Evet, 24 Mart. Gene inceden taklayı çevirmiş yavrularımızı attık. Havada 1-2 1-2 de yapmaya başladılar. Nasip olursa bunları da görme imkanımız olacak. Özellikle şu dumanlar, bakalım. Bayağı bir gönlümüze yatıyor. İnşallah gönlümüze yatan kalbimize de olur. Kalbimizde olan şeye de olur. Yani icraata da geçer. Nasipten öte yol yok. Bakalım. Hadi bakalım gel. Rüzgar da var bayağı havada. O yüzden çok da zorlamak istemiyorum. Hata yaptım mı bir daha hayırlı işler zaten. Aferin. Yer hakimiyeti önemli. Şimdilik kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.